Selam millet, ben Şefik ve bu da Painters Guild. Painters Guild yine pikselli bir oyun. Çok seviyorum pikselli oyunları. Bu oyun da güzel. Şöyle ki olayımız şu. Bu arada oyunu bir kişi yapmış. Lucas Molina, bir kişi de müziğini yapmış. Şu an duyduğunuz Morvan. Olayımız şu arkadaşlar. Hemen basalım. Şimdi İtalya'da bir şey açıyoruz. Böyle bir ne denir? Galeri mi? İşte böyle çizer şeylerimiz var. Ressamlarımız var. Guild of Gamer yazamıyorum. Niye yazamıyorum? Tamam, yazamıyorum. Tam ekranken yazamıyormuşum. Enteresan. Neyse, böyle ismimiz var. İsim veremedim. 3 tane yer var İtalya'da. Bir tanesi Floransa, bir tanesi Venice, bir tanesi Roma. Ve bunların farklı özellikleri var. İşte mesela burasının bir %10 daha fazla altın getiriyormuş şeyden, boyalı resimlerden. Bir şey ne o? Venice'de burada da şey işte ne o? Her bir resmin, tablonun artı bir beauty özelliği varmış, starı varmış. Bir de Roma var mı? Roma'da da %25 çok iyi işlerden %25 şey alıyormuşuz. Altın alıyormuşuz. Ben ufaktan başlayacağım Floransa'dan. Şimdi burada karakterimizi yapıyoruz. Muhtemelen bunun adını yok yazamıyorum. Bakayım. Yok, yine tam ekranda yazılmıyormuş. Tamam. Boş verin ismini. Şimdi karakterimize böyle 22 tane gördüğünüz gibi şapka var. Ama önce saçlara bakalım. Nasıl? 20 tane de saç varmış. Şöyle güzel bir saç yapalım kendimize. Bu ne ya? Çok enteresan. Ay bu olmaz. Şöyle biraz enteresan bir saç var. Aslında bir tane gördüm enteresan. Ona girdi. Oo, bu da güzelmiş. Nesi güzelse. Dur. Dur, şurada güzel bir saç vardı. Bu değil. Heh, bu. Sonra bunun rengini de açalım. Ya da dur, simsiyah saçlı biri olsun. Bir dur, erkek yapalım. Ya da kız mı yapalım? Hadi erkek mi kadın mı? Erkek mi kadın mı? Şey olsun, tamam. Erkek olsun. Şapkayı... Oo, çok artistik bir şapkaymış bu ya. Yok, bu saç rengi. Tamam. Şöyle güzel kendimize bir de şapka bulalım. Abi ne enteresan şapkalar var. Dur bakayım. Ben bir tane buldum. Ha, şu, tamam, bu güzel. Bir de kendimize kıyafet seçiyoruz. Kıyafet seçeneğimizde 20 tane varmış. Güzel. Top gibi olmasın yalnız. Şu ne ya? Bak, bu rengarenk bir karakter oldum. Bir de gözler var. Gözler kalbin aynasıdır. O yüzden güzel de resim çizer. Bu düşük göz. Ne bu? Ha, renk renk. Bakayım. Bu ne? Aha, gözlük. Gözlük yok. Gözlük de olmasın. Bu iyi ya. Yok, nokta göz olsun. Tamam, bir de yaşımızı seçiyoruz. Yaşımızı ben şöyle 30 yaşın. Yok, 30'a gidemiyormuşuz. O zaman 20 yaşında genç bir şey olalım. Bir de böyle enteresan <laughs> şeyler var. Homoseksüel olmak gibi bir şey. Nasıl ölümle cezalandırılacağız bilmiyorum. Bir de sakal bırakabiliyoruz. Sakalı da bıraktım. Bu neymiş? Random. Artık basalım.
Gördüğünüz gibi burası benim galerim. Müzik girdi. Februarius herhalde Şubat demek, bilmiyorum. Play. Burası bizim şeyimiz. Bu muralistmiş adam. Kesin bilmediğim bir sürü kelime göreceğim burada. Onu baştan söyleyeyim. Hani resim, ressamlıkla alakalı ya da değil. Şimdi burası bizim prestijimiz. Eğer bu daha yüksek olursa daha zengin insanlar gelip bizden şey istiyormuş. Resim istiyormuş. Bu bizim paramız. Bu da bizim şu an trend buymuş. İnsanlar daha çok stil istiyormuş. Bu arada biri geldi gördüğünüz gibi. Diyor ki ben bir tane resim istiyorum diyor. Bir yıldız. Tamam abi getir. Senin resmi alıyoruz. Sonra da geliyoruz. Bu bizim ev. Bu biz. Diyoruz ki bunu buraya koyuyorsunuz. O başlıyor boyamaya. Tangır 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 boyuyor. Bu bizim şeyimiz. Resim şeylerimiz. Paint artı bir, yetenek artı bir. Çok güzel. Amcayı boyuyoruz. Şu anda amca için boyuyoruz. Bu neymiş? Boya stoğumuzmuş. Bu buradan tabii gidiyor. Ne çizeceğiz bilmiyorum. Başka ne var? Bu ne? Mobilya. Kendimize böyle değişik mobilyalar şey yapabiliyormuşuz. Mesela bu, ha bizimki uyuyordu ya demin. Şimdi resim yaptıkça bu yoruluyor. Ve biz onu dinlendirdikçe şey oluyor. Yorgunluğu gidiyor. Bunu alırsak artı bir. Daha çabuk şey oluyormuş. Bunu alırsak 2 kişilik artı bir. Yatak. Yatağa gerek yok o zaman. Artı 3. Ha tamam. Bunlar eğitim yerleri. Bir tahta masa varmış. Yeteneği 2 arttırıyormuş. Wow. Wow. Ceset. Cesedi mi boyuyoruz? Artı 4 veriyormuş. Model boyumak. 3. Camera Obscure. Burada 4 veriyormuş. Bu neymiş? Stiller var. Still Life Table. Bir tane şey veriyormuş. Still. Bu da Vanitas Table. Bu ne abi? Kafa mı o? Bunlar paint mixer bizimki. Bir paint bir skill veriyormuş. Bunlar ikişer veriyormuş. Oo, bunlar da prestiji arttıran şeyler. Efendim bitki var. Senlik Shrine var. Bu ne? Bu ne şey? Duvar asılıyor herhalde. Bir statü var. Bir de birinin şeysi, kaburgası şeyi. Kimin kaburgası? Senlük kim abi? Bir de kıyafet değiştirme. Bunlar daha ıvır zıvırlar. Bunlar bir şey getirmiyor. Devam et abi. Boya bakalım. Aha bir müşteri daha geldi. O ne istiyor? O da şey istiyor. Şöyle yapalım. Ben bir tane adam alayım. Adam aramak için şöyle seçenekler var. Bir bölgeden, şehirden ve ülkeden arayabiliyorsunuz. 100 neymiş ya? O ha o zamanı. Gün. Ha tamam, bölgeden bulalım. 100 veririz ona. Bu 300'lük oluyormuş. Bütün şehri şey etmek için. Ben bölgeden bulayım. 3 tane tip çıktı. Versatile ne bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Bunları aşağı yazarım ben. Bunu bilmiyorum. Rebellious. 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 Şey yani. Acaba isyanmış bir şey mi? Anlamadım. Ama 3 tane karakter var. Şunun 2 yıldızı var. O yüzden bunu dur, bunu almayacağım. Şey neydi?
Bir şey değil mi? Bunlar bence tarz. Tabii tarz bunlar. Tarza göre buluyoruz. Ve şu anki tarz... Bunlar yeni çıktı yalnız ha. Aa bir dakika, aramaya para mı gidiyor? Aa harcadım vallahi parayı. Dur bir adam alayım bari. Ha 100 arama şeysiymiş. Abi senin tabloyu da bu adama boyatacağım. Kusura bakma. Yüzü aramak için direkt veriyormuşuz. Çöpe attık yüzü, görüyor musun? Aa tablo bitmiş. Hop 25 altın aldık. Bu müşteri bekliyor. Sen yat. Bu arada ha. Yıllık şeyimiz harcamalarımız arttı. Çünkü şeyimizin aylık gideri arttı. Flora Latini. Biraz anlamak lazım. Bu ne? Trend mi değişti? Ne oldu? Bir şey oluyor. O ne demek ki? Bu ne? Bu ne? Ha bunlar trend. Bir tane trend var sanıyordum ben. Union, Chiaroscuro, Tenebirizm, Sufo bilmem ne. Bu ne? Bu adam ne istedi bizden? Bunun istediği bu muydu acaba? Allah Allah. Aa, sen ne istiyorsun kardeş? Bakayım bu ne istiyormuş. Koyduk buraya. Bilmiyoruz. Sen boya bakalım. Bundan bir şeyler. Ha bir dakika. Sfumato şeyi niye çıkıyor ondan? İkonu niye çıkıyor? Allah Allah. Tamam bunları öğrenmek lazım. Boş verin bunları. Oyunu... Aha adam aldı direkt. En azından oyunun nasıl oynandığını göstereyim ben size. Bu ressamlıkla ilgili şeyleri kafam basmadı. Aha bitti. Bu ne? Şu bar niye doluyor acaba? Bu daha mı güzel yapıyor? Acaba. Bas abi. 20 de oradan aldık. İyi para kazanıyoruz da paranın çoğu gitti. Sen yat. Bakalım şimdi. Ha bu adam versality. Bak çıktı, görüyor musun? Versatil şeysiymiş. Bu ne istiyor acaba? Yapıştır bakayım. O adamın önüne koyduk, direkt boyamaya başladı ve çok da hızlı boyuyor. Tam benim tarzımmış demek ki. Buradan bir şey mi? Herhalde buradan bir şey. Ha, o stilde yapıyoruz. Ya zormuş ha. Ne oldu? Sen sıkıldın mı? Great Painter ne oldu? Sandro Botticelli işe alınmak için şeymiş. Hazırmış. Mükemmel bir şey ressam olabilirmiş. Ondan sonra bu butonu kullanarak diyor, sağ üsttekini şey yaparak diyor, şey yapabilirsin diyor. Onu diyor alabilirsin diyor. Bu mu? Bu kim? Donatello dies. Aa Donatello ölmüş. 80 yaşında ölmüş. Vay arkadaş, kötü haber getirdi ya. Dur tablo bitmiş. Tabloyu verelim. 21 aldık. O bahsettiği adam kimdi ki? Bu ne? Trend. Bu ne? Great Painters. Click to artist. Oha 900. Ben onu alamam ki. Bahsettiği adam buradaymış. Dur.
Amcacım sen ne istiyorsun? Yine belli değil. Ama seninkini ben buna boyatayım. Şu biraz uyusun. Bu da bu dönemin tarzı olduğu için. Ha bir dakika. Şimdi anladım. Trend zamanla değişiyor arkadaşlar. Şimdi buna geçtik. Tam o sırada ben buna boyattım. O yüzden işime geldi. Bir sonraki trend bu. Ama bu bir sonraki trendde bu adamdan ekmek yiyemeyiz. Sen de şunu boya bari. Demek ki şu Union şey yapan bir adam bulmamız lazım. Aha bitti. Dur, boya bitti. Ne yapacağız? Use your paint mixer. Mixer. Ne olacak? Tamam. Tamam, o bitti. Nasıl şey yapacağım ben onu? Dur bakayım. Buna guild full. Bu ne? Bu da değil. Bu ne? O menüymüş. Abi boyam bitti. Bu bitirdi en azından. Dur bu şey etsin de. Your painters must mix more colors. Evet. Tamam, onu nasıl yapacağız? Ay bunu nasıl yenileyeceğiz? Dur bakayım, bu neymiş? Customize ediyormuşuz. Bunu nasıl yenileyeceğim ben? Anladım. Evet. Paint Stone bitti. Bir tane daha mı alacağım ondan? Bakayım ne kadarmış? Tanesi 100'eymiş. Koy abi. Bunu da ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Ha dur. Oraya adam koyuyormuşuz. Orada boyayı şey yapıyormuş onlar. Hazırlıyormuş. Aa kızdı. Kızdı dur. Dur dur. Senin tabloyu alayım ben. Abi senin tablo da biraz eşek gibiymiş. Sen tamamla onu. Dur oğlum, o senin değildi ya. Aa adam ressam değişti. Dur, kontrolü kaybettim. Yanlış ressamı koyunca adam kızdı. Oha ne biçim para gitti. Şu masayı da boşuna aldık ha. İşte böyle ilk kez oynayınca böyle oluyor. Neyse boya abi. Trend değişecek mi? Daha değişmeyecek. Birazdan şu Union denen şeyden bulmamız gerekecek yalnız. Boya stoğu. Ya ben şunu merak ettim. Acaba biraz daha bekleyince daha mı iyi oluyor? Bekleyeyim zaman varken. Abi, oha bak bak bu adamın tarzı belli. Bu bundan istiyor direkt. O yüzden bunu buraya koyacağız. Seninkini verelim bakalım. 23 altın verdi. İyi. Bunu biliyoruz. Gitgide şeyimiz artıyor. Giderimiz artıyor. Ama bak şimdi bu adam daha çok para kazanacağız bence. Çünkü adamın istediği tarzda şey yapıyoruz. Ne kadar şaşkın oynadım ya bu oyunu ben. Olsun. Şu var bence şey. Mesela bu da olacak. Bu da dolarsa daha iyi olacak. Sen yat uyu abi. Dinlen. Adamın şeyi arttı yalnız. Gideri arttı. Biraz bekleyelim. Aa bak bu da öyle istiyor. Bu da ondan istiyor. Bunu ver. Bak bonus aldık. İşte bu. Yine sen boya abi. Sen de şu boyaları hallet. Boya stoğumuz şey olmuş. Boşu boşuna boya şeyi aldık. Kaç para harcadım ben ona? 100'ü bastım. Şimdi 275 olmuştuk. Olsun. Olsun. Bu ne? Ha, 500 verirsek ikinci kata çıkabiliyormuşuz da 500'ümüz yok ki. Giderimiz arttı yine. Aha. Aa buna dönüyor. Kan Giante'ye dönüyormuş stil. Bizim adam o tarz bir adam. O boyar artık. Sen biraz bekle. Allah'ım ne olur normal bir şey iste.
Aa, normal bir şey istedi. Sen buna geç. Bunu verelim. Oo, oradan bonusumuzu da aldık. İki tane ressamla para basıyoruz şu anda. Bu boyaları halletti. O standart bir şey istiyordu değil mi? Neyse artık. Nisan olmuş bu arada. 1469. Acaba böyle biraz önce Donatello öldü dedi ya. Böyle bu... Oğlum prestijim düştü ya. Şunu biraz bekleteyim ben. Yani sonda basınca belki daha iyi olur. Bekle. Stil geçmeden bunu bas. Ver abi ver. Sen ne istiyorsun? Sen düz bir şey istiyorsun. Sen boya. Sen takıl. Şimdi bunun şeyi kaçtı? Bu adam bu 15 ne? 15 bu neymiş? Change style şeyi 2 ne o? İki katı daha hızlı şey yapıyormuş. Değiştiriyormuş stilini. Bu ne? Bu iki kat daha hızlı. Smart olduğu zaman iki kat hızlı öğreniyormuş. Versatile olduğu zaman da iki kat çabuk değiştiriyormuş tarzını. Bunu ver. Seninkini alalım abi. Yine sen boya. Bu ne? Tebrikler diyor. Senin diyor şeyin diyor. Bu kilisenin diyor çevresinin herhalde dekorasyonu için seçildi diyor. 48 gün süre var diyor. Success şansın belli değilmiş. Ondan sonra bunları diyor. Ha. Bunları böyle yerleştireceğiz boyasınlar diye. Ama şu an hazır trend buyken bunu buraya koyalım. Buraya. Aa, bu daha fazla oldu. Ha, bizim bu daha iyi olduğu için %100 şans verdi. Bunu koyarsam şansım %80. Ama bunu koyarsam daha iyi. Kabul edelim. Tamam. Ama resim kaldı. Sen devam etsen kızar mı o? Yok, kızmaz. Tamam. Tarzı değişti resmin. Olur. Bu arada mektup geldi. Tarz geçmeden mektup neymiş bakalım. Piero di Cosimo de Medici şeyin ruler'mış. Buranın Floransa'nın ve sanat şeylerinin şeyiymiş. Ölmüş. Başı. Oğlu Lorenzo ve Giuliano şimdi Firenze'yi yönetiyormuş bu işleri. Peki, teşekkür ediyorum bu bilgi için. Habire mektup geliyor. Bir perfection bizim şeylerimiz diyor. Birkaç tane yaptığımız şey diyor. Ne o? Fresco Guild. Benimkilerin boyadığı şeyler diyor. Güzelmiş. Güzelmiş. O yüzden 30 florin vermişler bana. Hop. Cebe attık parayı. Abi ne resim çizdik ya. Bu ne? Lantini. Seninki bitti. Ver. Sen, aa, geri geldi bizim adam. Aferin be.
Gel bakalım. Sen boya. Aa dur. Ah dur dur sen boya. Sen yat. Şey değişmiş. Trend değişmiş. Ben bu herifi hala alamıyorum değil mi? Bu kaç paraydı? Bu sen kaçaydın? 900. Yok seninle olmaz. Kaç çıkabiliyor muyum? O da 500. Mayıs olduk. Mayıs. Mayıs. Sen necisin? Sen de tablo getirdin. Al abi. Bunu da koy. Şunu ver. Heh, dur sen boya. Senin zamanın geçti değil mi? Şu adamlarımız yok. Adam değiştiremiyoruz da. Dur sen. Heh. Abi ama sen tarzı değiştir. Stilini nasıl değiştirebilir ki bu adam? Allah Allah. Stil değiştirmek nasıl oluyor acaba? Sen şu boyalarla oyna. Şunu biraz bekleteceğim. Sen düz bir şey istiyorsun. O yüzden sen şunu boya. Ben oradan ressam alınca bir şey oluyor mu? Acaba kurumasını mı bekliyoruz ya? Böyle bir şey olabilir mi acaba? Bekleyeyim bakayım. Belki de kurumasını bekliyoruzdur. İyice kurusun öyle vereyim. Ya da bir sonuna kadar bekleyeyim bakayım ne oluyor. Bu acaba kuruma süresi mi adamın bekleme süresi mi? Vallahi merak ettim. Sen de boyaya geç. Şimdi anlayacağız arkadaş. Şuradan cezayı yersek anlarız. On cezayı bir şey yersek bunu direkt basarım. Bitti mi o? Bakayım. Ha evet öyleymiş. Vallahi bekleyince daha iyi oluyor herhalde. Kurusun öyle verelim. Acelemiz yok. Bu neymiş? Oğlum acele diyor bu adam. Acele diyor. Sen, dur sen değil. Hemen boya. Acelesi var. Acelesi var. Ha bak bu da bekleme zamanı galiba. Yetiştirmeye çalışıyor bizimki. Bak bak bak. Uykusu geldi yalnız bunun. Oğlum hızlı. Sen devam et. Yetişemiyoruz yalnız. Hah. Oğlum hadi. Hadi yetiştir. Güzel tablo yaptın ha. Aferin. Yetişemiyoruz yalnız. Vallahi yetişemiyoruz. Ceza yiyeceğiz buradan. Bakayım. Aha vallahi yedik. Şimdi sen uyu, sen şey et. Sen boya. Bu arada tarz yine değişecek gibi. Nereye kayacak göreceğiz. Vallahi %20 daha fazla veriyorlarmış bu stilde. Bizim adam o stilde zaten. Stilin adı var mı? Yok. Muralist acaba mükemmel iş yapınca iki kat skill oluyormuş. Peki. Yetenek yani. Bu ne? Aktif. %30 daha az yoruluyormuş. O beklesin. Sen ne getirdin yine ya? Papa Paul 2. ikinci Papa Paul Papa ölmüş. Şimdi de Sixtus 4 geçmiş. Beni nasıl etkileyecek bu?
Şey olsun. Boyalar. Boyaları karıştırayım. Ya ben bunu satmak istiyorum ya. Dur bakayım. Yok buradan değil. Buradan da değil. Ben bunu satabiliyor muyum? Dur bakayım. Tamam. Dur oğlum şu. Şunu. Select a part. Ha, customize edebiliyormuşuz odayı. Dur bakayım. Aa, içeriği değiştirebiliyoruz. Ha, prestiji bu arttırıyormuş. Tamam, o zaman kapıyı değiştirelim. Şu an zaman durdu değil mi? Durdu. Şuraya bir şeyler değiştirsek 50, 100. Aa, tabii ya. Prestijimizi arttıracağız. Bas abi şuradan. Bundan istiyorum ben. Evet bu. Tamam bu. Aynen. Sen ne istiyorsun? Sen tab... Aa, bizim adam. Oğlum yetiş. Bak yine acele iş geldi. Şu kurusun vereceğiz. Acele iş geldi. Ama bu sefer hemen aldım bak. Yetiştireceğim. Bu arada benim prestijim arttı mı duvarı yaptım diye? Bilmiyorum. Şu kurudu, oradan iyi para gelir mi? Kocaman tablo. 33 geldi. Sen onu yetiştirdin. Aferin. Ver abi. Oo, bonusumuzu da aldık. Tebrikler diyor. Senin diyor şeyin diyor yine kiliseyi boyamak için seçildin. Aferin diyor. Bu sefer ikisini birden yollasam ne olur? Yolla bakayım ikisini birden. Müşteri gelir mi acaba? Aa vallahi geldi. Müşteri geldi. Hadi bakalım. Ama sol altta bakın ilerliyor. O sanırım gün sayısı ve o gün sayısı boşalana kadar bu adamın işini ben alırım. Heh, merhaba kardeş. Kabul. Senin işi alıyorum. Sen ne diyorsun? Diyor ki şok diyor, memnun oldular senin işinden diyor. Ekstra 29 verdiler diyor. Deminki de bununla alakalıymış demek. Hani demin işin beğenildi falan para verdi ya, o buymuş. Yani aynı iş, aynıymış. Ben bayağı panik halinde boyayıp duruyorum. Hayırdır kardeş? Adam başka tarzda istedi ve bende o ressamdan yok. Buna çizdireceğim artık. Yapacak bir şey yok. Yine eleman alabiliyor muyuz? Ama yerimiz yok ki. Burayı büyütmek lazım. Büyütebiliyor muyuz? 500'e büyütüyormuşuz. Yok olmaz. Param yok. Adam da alamıyorum. Yer yok. Yer niye yok? Acaba şurada bir tane daha koltuk alsam falan şey olur mu? Yer artar mı? Yok. Onunla alakası yok. Benim buraya kat çıkmam lazım. Çıkamıyorum şu anda. Vallahi niye ben bu kadar panikle oynadım bu oyunu ya? O kadar bir koşturmaca yok. Başka oyunları böyle oynamıyorum yani. Ama şey... Diyeceğim o ki gördüğünüz gibi eşyalar alıp kendinizi büyütebiliyorsunuz. Binayı büyütebiliyorsunuz. Binanın sağını solunu büyütebiliyorsunuz. Burası kocaman bir yer oluyor. Çok daha iyi resimler çiziyorsunuz. Paraya para demiyorsunuz. Ve oyun sonu nereye gidiyor bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ya. Boyayıp boyayıp duruyoruz. Bak yine bir adam geldi. Acele diyor. Acele acele. Hemen. Heh. Bu arada şeyim de arttı. Kaybım da arttı yıllık. Yani evet. Eğlenceli oyun. Bağımsız bir oyun. Pikselli bir oyun. Biliyorsunuz pikselli oyunlara ben hayır diyemiyorum. Enteresan bir şeyi var.
Aha, boya bitti. Boya bitti. Yetiştir oğlum, boya yetiştir. Ha. Ha. Enteresan bir tarzı var oyunun. Bu arada bizim elemanlar yetenekleri artıyor mu bilmiyorum ama tamam ya, böyle bir oyun. Ben şey yapayım. Şunu tabloyu da alayım. Şunun önüne koyayım. O boyaya dursun. Ben de oyunu beğendiyseniz arkadaşlar Steam'den satın alabilirsiniz. Oyunumuzun adı Painters Guild. Eminim ki iş daha da büyüyordur ama ben size oyunu göstermiş olayım dedim. Güzel yani. Ben daha oynarım ama bunun da serisi olmaz artık, değil mi? Başka bir videoda görüşürüz. Ben bir eve başka ne yapabilirim? Ha, oda yapmak çok önemli. Çünkü bakın yer sıkışmaya başladı ama çimento yok ki. Çimento yok. Limestone ve şeyi nereden bulacağım ben? Nereden bulacağım? Yine This War of Mine'ımsı bir.